Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Tamam. Öbürünü, öbürünü alacağım arkadaşlar. Öbürü biraz yaramaz. Gel. Bak öbürünü aldım. Tamam. Tamam mı? Dur. Montumu çıkarayım. Anca öyle yakalarız arkadaşlar. Şu anda şey yapma. Tamam. Şöyle. Tamam. Biraz canın yanacak, kusura bakma. Ama senin hayatta kalman için. Gel. Gel, gel. Yaradanına ölürüm senin yaradanına, gel. Burada öleceğim. Nasıl? Nasıl korkutmuşlar gördünüz mü? Allah'ım sen yardım et. Yardım et sen. Kızım dur. Tamam. Tamam bebeğim. Tamam. Tamam bebeğim dur. Arkadaşlar kusura bakmayın. Özür dilerim. Ama anca böyle alınacak. Tamam dur. Dur kızım. Tamam dur. Bebeğim dur. Dur, öleceğim burada. Öleceğim burada. Arkadaşlar özür dilerim. Biraz canı yanar ama donduk. Oh. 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 Kapatıyorum kamerayı. Ah. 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 Geç bebeğim. Üşüdüm, geç. Geç. Ah. Oh. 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 Allah. Şimdi arkadaş olalım.